Şu an açık. Her şey açık, tekrardan açtım. <coughs> Hadi ama şarjım zaten 11. Fazla şey yapamam. Hı, bak bu sefer algıladı. <laughs> Yanlışlıkla kameramı açtım. Aha! Bir kişi geldi. Acaba o kim acaba? Aa, sıfır oldu. Yorum yaz. Evet. Evet. Yaz. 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 Selam yaz, bir şey yaz. Aha, iki kişi oldu. İki kişi oldu. O ikinci kişi kim, lütfen yazsın. İkinci kişi kim? İki kişi oldu. Bir kişiye düştü. Başka? Botlar geliyor herhalde. Şunu küçült Allah aşkına ya. Fazla şeye gerek yok. Benim illa YT'ye mi girmem lazım? Mesajları görmek. Lan! Hadi ama. Hadi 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 hadi. Bekliyorum. Mesaj yaz. Yaşam belirtisi ver. Buradan yaz. Sohbet yerine yaz işte.
Şu an öylesine izliyorsun değil mi şu an benim sinirlerimi bozmak için? Ya da yazıyorsun da ben görmüyorum. İki kişi izliyor. Acaba o ikinci kişi kim? Acaba? Oğlum 3 dakika geçmiş. Ne öyle geçti? Evet, ne yapalım? Ne yapmak istiyorsunuz? Yazın lütfen. Ha. <laughs> Erva. <laughs> Sonunda gördüm. YouTube'a girmesem mesajlarını hiç görmeyeceğim. Şimdi oğlum ekranda gözükmüyor. Normalde ekranda gözükmesi lazım da bu salak şey yapmıyor işte. İlla YouTube'a girmesem hiç görmeyeceğim mesajlarını. Allah belasını versin ya. Ya da vermesin. Destan atıyorum. Destan mı? Gel ne botu kızlar. <laughs> Ben yazmakla uğraşırken. Gel lan. Gel lan, zaten bir tek sen izliyorsun beni burada. Başka kimse izle. Bak yine iki kişi olduk. Bu bot mu? Yoksa şey mi? Başka birisi de mi geldi de yazmamazlık ediyor? Ama ne boksa artık. İzliyor mu? İzliyorsan yaşam belirtisi ver. Yaşadığını anlayamıyorum. Yorum at. Yaşadığını anlayamıyorum. Aa, başkasının canlı yayınına girdim.
Ben buradayım, yaşıyorum. Canlı yayını beğendin mi? Kimse yok. Bir ikimiz varız sadece baş başa. Ne düşünüyorsun? <laughs> Cevap ver. Cevap ver. Evet, yankılı. Sence bu Tanjiro logosu kime ait? Bana ait. <laughs> Zaten profil resmim bu şey hali ama bu manga hali değil anlaşılan. Hayır, sana ait değil o. Sana ait değil. Bak yanlışlıkla başkasının canlı yayınına giriyorum. Elim ayağım dolanıyor. La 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 la. Hebele hubele dahole mahole. Yo bana. SG! Küfür ettirme bana. Canlı da bile adamı sinir edersin ya. Zaten iki kişiyiz yine, bir şey değiştirmiyor. Seni şu an bile canlıda bile dövebilirim. Polifuz'da ve Karakter Ay'da biz o kadar çok bebek yaptık ki bilemezsin. O kadar sıkıldım değiştirdim. <laughs> Senden niye 9? <laughs> Kanka kendi canlı videomu açtım da oradan böyle fazla fazla senden de 1 milyon tane görüyorum ben şu anda. Bilmiyorum. Kendi videomu izliyorum çünkü kendi. Aa, çizgi film ne alaka? Kanka isme bakar mısın? Bir çizdiğime gönderdi. Instagram'a girmeyeceğim. Bana bugün Instagram'ı kendime yasaklıyorum. Shinobu fanını takip ediyormuşum. Oğlum <laughs> Mete Kaya kim? <laughs> OMG. Kanka işsiz gibi bazen izliyorum çünkü. Şimdi size itiraf etmeye vakti. Aslında ben hala Genze'yi izliyorum. OMG. Very delicious.
Ben niye yanlışlıkla klavyeyi açıp duruyorum? PKX'de var. Cosplay yapmayı deneyeceğim. Şunun SS'ini alalım. Ben Tanjiro logosu SG olmasın ya da. Şuradan şu kızı da SS alalım. Ya bu Kanon fanı. Kano şimdi fanlarına saygı duyarım ama iğrenç. Hayır. İşsiz gibi çaresizlik. Oğlum ekrana yorumların gözükmesi lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Kalite. 720p mi? Niye 1080p değil? Mitsuru ve Obanai. Keşfetime bakalım. Jenerikleri TRT çocuk. Bugün herkesin doğum günü mü ya? Bugün ne? 1 Kasım. ChatGPT'ye ne kadar güvenirsin? Bunlar hep keşfetime çıkıyor. Korkuyorum. Kork bence de. Au! İzlemesek daha iyi. Muhammed 74, Melek 50. Ebrar 90. Wow! Mükemmel başarı. Ben gidiyorum, işim çıktı. Hoşça kal kanka. Ne oluyor be? Blackpink niye benim karşıma çıkıyor acaba? Unutmamış Özgür Bey. Abi. Unuttun mu beni? Seni unutur muyum ben? Abi gönderdim şimdi. Yanını sevsin. <laughs> Bir kişi hala çok güzel şeyler var. Ya bu neden engelledi? Ya yeter artık. Yarın din kültürü sınavı var. Vay canına, imanlı biri. Bu ne abi? Bu ne? Kendi karakterini Zenitsu ile shipliyor. Yeni ekip üyeleri. Vay. Pek. Genzi Mete Kayık'ı keşfetme çıkmış. Keloğlan anime opening mi? Attack on Titan. Keşfetim süper ya. Süper değil mi? Bilgi camiası var. Demon Slayer var. Gacha var çoğunda. Bir de Oshi no Ko var. Bir de Yandere. Keloğlan. Vay.
Vay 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 vay. Bir görüntülenme almışız. Umarım kanal daha büyüdükçe canlıya 1 milyon kişi gelir bence. Oy. Canlıma gelin. Canlıma gelin, canlıma gelin mesajlaşmaya. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Keşfetim hemen hoşuna koya dolmuş. Çok güzel bir şey yapacağız sizinle şimdi. Buradan akşam akşam azgın biri olarak, azgın biri deyince azdığım için buraya şimdi buradan Seka ne alaka oğlum? Seks. Niye? Ay, yanlış yazdım kesin. Ha, seks bu. Mükemmel. Çok güzel şeylere bakıyorum değil mi? Çok güzel şeylere bakıyorum. Volümünün fandomu nerede sana? <laughs> Angel of Death mi? Hiç duymadım. İzlerim. Ya bak Akane, bak şu mavi saçlı olan eleman da aslında güzel ama Aqua'ya yavşadığı için pek fazla sevmiyorum. Ha. Yeter artık Instagram'dakiler susun, kimin de arıyor bu kadar, grup da arıyormuş. Mitsuri. <laughs> Tanjiro'ya bakın. Oha! İndir. Görüntüyü indir. That's my girl. <laughs> Shinobu. Sonra Mitsuri. Ama Mitsuri'nin bu hali çok güzelmiş lan. Ya şu kız çok güzel değil mi ya harbiden? Ben aşık oldum şu kıza. Kolombiya ve Nahida mı? Alaka seviyeleri. O Shinobu. Habere habere indir. İndir. Dur, ben bir şey görmüştüm sanki. Aa! İndir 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 indir. Ya bir susun işte. Oha saat. Ay saat aynen. Şarj 7 olmuş. Zaten 0 kişi var. Ben kapatıyorum.